Hoş geldiniz yeniden. Biraz aksilikler oldu az önce. Hemen Judith'i tekrar davet ediyorum. Ah, neler oldu öyle.
<laughs>
Çok
Donduk donduk. Sorun değil.
bayağı.
Belki bir hatırlamadır. Bak ben böyle konuşmaya başladığım zaman bazen zaman aktığını fark etmiyorum. Böyle bize aslında evet <laughs> bir kaybolduk.
<laughs> Nereye kayboldun?
Kısaca bir kaybolduk. Öyle geri geldik ama çok da uzun geri gelmeyelim ya.
Çok, çok güzel anlattın.
Bir saat konuştuk yani şaka maka.
Evet, o kadar güzel anlattın, öyle güzel aktı ki ben hiç müdahil olmak istemedim. O kadar güzel akıyordu ki.
Biraz senin sesini duyalım yani. Ne düşünüyorsun bütün bu konuştuğumuz konular? Böyle bir tatlı bir kapanış yapalım belki de. Yani sadece böyle kapanmış olmayalım diye tekrar açtık ama
Tamam. Evet. Evet. Aslında yani bütün sana sormak istediğim soruları sen öyle güzel özetledin, hepsine öyle değindin ki çok teşekkür ederim. Belki biraz hani şeyden bahsedebilirdik. Onu çok arzu ediyorum. Günlük hayatımıza yaratıcılığı, ilhamı biraz daha çekmek için neler yapabiliriz? Bunu aslında sen bahsettin ama böyle biliyorum ki kitaplarında çok güzel öneriler, pratikler, çalışmalar paylaşıyorsun. Böyle aklına gelen bir iki küçük pratik olur mu? Kapatmadan önce paylaşabileceğim.
evet yani bence yaratıcılık artırmak için en faydalı olan pratik mola vermek. <laughs> Yani mola vermek gerçekten çok çok koşuşturuyoruz ya bazen. Çok her şeye yetişmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve eğer yani ilk başta şey konuşuyorduk ya bazen böyle masal dinlemeye gidiyoruz çünkü çok şifa ve çok yetersiz bir yerde yetersiz hissetmeyen ben yeterli kadar fazla stresliyim, fazla şeyim bu. O yüzden masal dinlemem gerekiyor. Yani böyle kendimize böyle ilaç yazar gibi masal yazıyor olabiliriz. Kendimize ilaç yazar gibi de yaratıcılık da yazıyor olabiliriz. Veya bir sürü yapmamız gereken şeyler falan böyle. Sen işte şunu da yap, bunu da yap <laughs> falan böyle içindeki o kırbaç. O yüzden bence doğru yerde tekrar başlamak için yani İyi bir mola verdin mi? Önce bu soru sormak. İyi bir mola vermişsen ve yeterli kadar dinlenmişsen içinden fışkırır. Fışkırır. Yani böyle geldiğinde yani merkezlenmiş ve dinlenmiş, dinlenmiş ve merkezlenmiş bir bedenden yaratıcılık tsunami gibi fışkırarak geliyor. Yani çoğu zaman zaten yaratıcılık geldiği zaman takip etmek mümkün değil. Takip etmek mümkün değil. Ve o yüzden eğer bizim enerjimiz şeydir. Ya ben piyano öğrenecektim ya. Yeni piyano dersimi yapmadım, ödevlerimi yapmadım ya. Haydi böyle haydi bir 6 dakika yaz kendine. Haydi falan böyle, haydi falan böyle bir de bu kursta yapan değil de oradaysak o zaman dinlenmek gerekiyor. Bugünler özellikle benim ilgi alanlarımız, bir de ilgi alanlarını takip etmek. Benim büyük ilgi alanım bugünler ritim, zaman, zamanlama ve ritim. O konuda çok okuyorum. Çok ilgileniyorum. Ben böyle bazen böyle <laughs> çok garip şeyleri takıyor ya kafa. Ben o kafanın merakı takip etmeyi çok seviyorum yani. <laughs> Ve bugünler işte böyle ritim ve şey gibi araştırmalar okuyorum. İşte yok sabah genellikle kafa daha fazla analitik ama öğleden sonra daha yaratıcı olduğunu keşfediyorum.
Evet.
İşte günün içindeki olan ritimler, mevsimler içindeki olan ritimler, biz nasılız falan. Böyle o tür şeyler okumaya seviyorum çünkü gerçekten hobi olarak okuyorum. Yani çok ilgim çektiği için şey inanıyorum yani merakım neredeyse o oraya gideceğim yani merak ediyorsam bunu okuyacağım merak sormadan neden. Ve bu ritimleri konuştuğumuz zaman en çok sürekli gelen konu tabii ki çok yorgunuz. Çok yorgunuz ve yeterli kadar yani insanların uyku yetersizliği, dinlenme, şefkat yetersizliği zaten o günler böyle geçen gün mü dün mü falan böyle bir post yaptın. Hiçbir şey yapmamışsan da iyi bir gündür falan böyle. Öyle bir şey yazmıştın sanki değil mi?
Evet. Her gün bir şey başarmak zorunda değilsin. Bazen hiçbir şey üretmeyebilirsin ve bu yeterli. Bunu duymaya, hatırlamaya çok ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Çünkü her sabah sanki hani bir maratona koşacak gibi başlıyoruz gibi geliyor. Ama
Ve öyle bir kafadan yaratıcılık gelmez. O yüzden gerçekten bence en belki yaratıcılık teşvik eden tavsiye ilginç bir şekilde tam senin bu yazdığın şey. Her şey bir şey başarmak zorunda değilsin.
Her şey bir şey bitir, her gün bir şey başarmak zorunda değilsin. Her gün bir şey bitirmek ve yapmak zorunda değilsin. Ve çok içimizde çok, yani süper ego çok güçlü ya, içimizde o böyle olur mu hiç diyen bir ses varsa, yani eğer şey desek, yani böyle yaratıcı olmak istiyorsan mola ver ve içinden falan böyle olur mu hiç? Aa falan hemen çıkıyorum bu canlı yayında <laughs> böyle saçma şeyler söylüyorlar diyen bir ses varsa o zaman senin daha fazla mola vermen gerekiyor. Çünkü o ses çok güçlüyse, hele o sese inanıyorsan o zaman daha fazla mola vermek gerekiyor. Ve çok ilginç, yani böyle şey okuyordum geçen gün. İyi bir mola vermenin 4 tane yöntemi var, yani araştırmalar gösteriyor. Biri hareket etmek, biri doğada olmak, biri sosyal olmak ve biri tamamen kopmuş bir mola yapmak. Ve ben bu konuda örneğin bazen kötüyüm yani.
Hı.
Ben örneğin doğada çok yürüyüş yaparım ama genellikle kulaklarımda böyle kulaklığımı alırım ve podcast dinlerim. Derim ki ha hem yürüyüş yaparım hem de bir podcast dinlerim falan. Yani orada aslında onu da yapma. Yani en bomba molası hareket artı doğa artı sosyallik artı başka hiçbir şey yapmamak. Yani bir dostla birlikte yürüyüş doğada yapmak ve o anda telefona bakmamak en iyi mola şekli. Ama tabii ki o 4 şeylerden herhangi bir tane olabiliyor. Yani doğada oturabilirsin, evde 5 dakika hareket edebilirsin, 5 dakika tamamen kopuyor olabilirsin.
Hı hı.
Ben çok yoğun olduğum zaman ve kafam çok yoğun olduğunda duramadığımda en güzel mola şeklim böyle uzun bir duş yapmak. Çünkü hiçbir şey getirmiyorum.
Hı.
<laughs> Yani duşta şey yok. Maillere cevap vermek yok, mesajlara cevap vermek yok, hiçbir iş. Eskiden benim yani böyle pandemiden beri gitmediğim, bir de pandemiden sonra inanılmaz pahalı oldu ama ben bir Çemberlitaş hayranıydım. Çok Çemberlitaş'a giderdim. En az 15 günde bir hamama giderdim. Aynı hamamda hiçbir şey getiremezsin. Kitaplar ıslanır, teknoloji girmiyor. Hamamda tek yapacağın olan şey etrafına bakmak ve tabii ki şanslıyız çünkü Çemberlitaş, yani Mimar Sinan falan böyle gidebiliyorduk. Şimdi çok fiyatlar çok değişti ama çok kolay gidebildiğimiz bir yerde ve çok şanslı sayıyordum. Yani Mimar Sinan'ın inşa ettiği bir hamamı kaç kere tek başıma bulundum orada ve bazen diyordum ki gerçekten sültan olmalıyım herhalde. <laughs> Böyle tek başımda bazı günler böyle yakalarsın falan, böyle yakalardım böyle kış gününde böyle tek başımda Çemberlitaş'ta. Benim cebimde koyduğum güzel anlar ama Yaratıcı olmak için bence olmazsa olmaz güzel molalar. O yüzden eğer yaratıcı olayım diye önce şu egzersiz, önce bu kitap okuyayım, önce bunları yapayım, önce bunu öğreneyim gibi bir uzun bir liste geliyorsa o zaman daha fazla mola vermek gerekiyor. Çünkü yaratıcılık için hiçbir şey yapmalı meli yok yani. Güzel mola veriyorsan ve doğru yerdeysen içinden öyle bir şekilde fışkıracak ki zor zar takip edersin merakın peşinde. O kadar güçlü sürükleniyoruz ki yine tabii ki ara ara sürüklendiğimize rağmen mola vermek lazım yine. Toparlanıp ve tekrar başlamak lazım.
Çok, çok ufuk açıcı bir cevap oldu benim için.
Evet, bu da
Yani aslında bütün konuştuklarımızı da özetleyen, yaratıcı olmanın yolları deseydik ve bir şeyler sıralasaydık belki yine o görev odaklı olup kendimize yine bir kurallar, çerçeveler çizmek olacaktı ama aslında yavaşlamak da bir
evet. Çünkü bu süper ego hemen geliyor yani. Değil mi? Ya süper ego diyor ki ha duydun mu?
Aynen.
Her gün 5 dakika diyor hoca.
Evet, ve ona odaklanıyoruz ama aslında sakinlikten doğuyor yaratıcılık.
<laughs>
Çok güzel söyledin. Çok teşekkür ederim.
Şefkattan. Şefkattan yani aynen.
Evet. Çok muazzam bir sohbet oldu benim için. Vaktin için, tüm içtenliğin için çok teşekkür ederim Judith. İyi ki geldin.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bu davet için ve bizi seyreden herkes için yani çok sağ olun.
Herkese çok teşekkürler katıldığınız için.
Evet.
Çok keyifliydi.
Koptuk, koptuk ama yeniden geldiniz.
Güzel bir... Evet. <laughs> Geri döndük.
Yani o çok evet, koptuk geri geldin ve yine de bu arada çok güzel sorular da geliyor. Yani peki o süper egonun sesi nasıl ayırt edeceğiz? Ben bana iyi gelenleri hep her gün yapayım o zaman diyorum.
Evet.
Yani biraz böyle evet çok güzel bir soru yani hangi enerjiden geldiğine bakmak gerekiyor. Yani bence neşe var mı? Neşe çok büyük bir rehber oluyor yani
Gösterdim.
Z öğretirin sorusu için. Yani süper egonun falan böyle ay evet ya bunu yapmalıyım falan. Ve bazen bir şey neşe veriyor ve ondan sonra vermemeye başlıyor. Yani ben örneğin yıllardır falan böyle yoga yapan bir insanım. Yoga yapıyorum ve şöyle oluyor yani yoga yapıyorum, çok düzenli yapıyorum, süper mutluyum, harika, evet yoga süper, ben yoga bayılıyorum falan. Ve birden şap bir zaman geliyor ve yapmamaya başlıyorum. Ve hemen şey diyor, niye yapmadın bugün? Aa falan, yarın yaparım diyor. Sonra mesela ay yine yapmadın falan böyle olur mu hiç falan. Yapmıyorum, yapmıyorum. Sonra bir duruyorum bir şey diyorum. Peki sen ya yoga mı yapmak istiyorsun? Yok, bir ses içimden geliyor bir şey diyor. Yok ben bisiklet sürmek istiyorum. E peki bisiklet sür yani. Böyle inat etmemiz gerekmiyor.
Bir zamanlar yoga iyi geliyordu diye hep yoga iyi gelmek zorunda değiliz. Yani o kadar hızlı değişiyoruz ki sabahtan akşama kadar. Yaz, kış aynı kişi değiliz. Geçen sene bu sene aynı kişi değiliz. Bence böyle bu kendimizi vazgeçtirmeyen falan böyle enerjisi bir süper ego enerjisi olabiliyor. Oysa ki çok şeyden vazgeçmek gerekiyor yenisiye yer açmak için. Gerçekten sürekli çok fazla atmak gerekiyor, çıkartmak gerekiyor.
Hı hı.
Alışkanlıklarımız ve inançlarımızda da öyle. O yüzden galiba bu yani neşe olur benim için süper egonun ayırt edici şekli. Mecbur muyum yoksa istiyor muyum?
Evet. Mesele hep tavır sanki. Daha yumuşak, bir parça daha şefkatli acaba yaklaşabilir miyim? Gün içinde yaptığım şeylere bir davet olur belki bizi izleyenlere. Biraz mola vermek için, yavaşlamak için. Çok teşekkür ederim tüm cevapların için, vaktin için.
Ben teşekkür ederim İrem davetin için.
Çok güzel sorular. Güzel bir akşam diliyorum o zaman sana, izleyen herkese.
Sana da,
Görüşmek üzere.
sana da. Görüşürüz.
Hoşça kal.